Bakın, emmaredeyken günahını abartıyor, levvamedeyken yargılamayı abartıyor, mülhimedeyken gelen ilhamları abartıyor, mutmainedeyken ibadetleri abartıyor. Gördünüz mü? Ne kadar ince ve çok basit rutuşlarla düzeliyor. O zaman şu, Peygamberimiz ne yaptı? Günlük rutinlerine bak, yap. Gece, her gece değil, yetim namazıdır teheccüd. Babanın sana hediyesi değil, her gece her gece olmaz o. Ona yetim namazı derler. Resulullah'a farz çünkü o. O vakitlerde kalk, çok önemlidir o, o vakitler. Mutmainedeki zaten otomatik kalkar. Saat kurmaz o, tık diye, çünkü niye? Aktivasyon başladı artık. Bağlantı var. Titreşimi alıyor. Anlatabiliyor muyum? Tak ezanı duyuyor. Tak selayı duyuyor. Bak sesler geliyor artık. Uykuda uyurken ona birisi diyor ki kalk mübarek vakit, dınk ayakta. Bunlar bu arada gerçekten olacak şeyler. Hani hikaye değil. Bunun bir dünyevi karşılığı olması lazım değil mi? İşte delilleri, daha nice delilleri var ama işte hani benim bildiğim kadar sizinle paylaşabildiğim şeyler bunlar. Delilleri ne? Tak kalkıyor. Niye? Yüksek farkındalıklara. Zaman mefhumu bizim gibi değil. Geçmişe takılmıyor. Gelecekle ilgili endişesi yok. Şimdi de. Dua ederken öncelikle artık başkası için istiyor. Bakın rol değişti. Oraya gelene kadar kendisinden başlayıp diğerleri için, artık başkasından başlıyor, kendisine geliyor.